Kıymetli öğretmenlerimiz, ikinci soruda yukarıda verilen örnekte Pınar öğretmenin yararlandığı farklılaştırılmış öğretim tekniği aşağıdakilerden hangisidir diyoruz. Pınar öğretmen öğrencilerine üçer tane kart vermiştir. Bu kartlara mutlu, sakin ve üzüntülü olmak üzere 3 adet yüz resmi çizdirmiştir. Yardımlaşma ve paylaşma konusunu işlemiştir. Öğrenciler de konuya yönelik duygularla cevaplanabilecek durumlarda ellerindeki bireysel kartlarda yer alan mutlu, ciddi ve üzgün yüz ifadelerinden birisini seçerek havaya kaldırmıştır. Burada kullanılan teknik hangisidir diyoruz. Şıklar A. Parmakla işaretleme, B. Gerçekle yüzleşme, C. Simit tekniği, D. Döngüsel yansıma, E. Konuşma halkası. Kıymetli öğretmenlerimiz, bu sorumuzun cevabı Bursa seçeneği olacak. Gerçekle yüzleşme zaten burada anlatıldığı gibi duyguların devreye girebileceği, hani mutlu, sakin ve üzüntülü gibi duygusal durumların devreye gireceği konularda zaten bu teknik kullanılıyor ve aynen de bu şekilde kullanılıyor. Konuyla alakalı ki konularda yardımlaşma ve paylaşma gibi gördüğünüz gibi duygusal becerileri harekete geçirecek zaten konular. Bununla alakalı öğrenciler öğretmenin artık sorduğu sorulara yönelik vesaire ellerindeki kartlarla cevaplar veriyor. Durumu ifade ediyor öğretmen. Bu durumda ne hissetmiş olabilir, siz ne, hangi duygu hissediyorsunuz, oradakilerin duygularını sorabilir. Mutlu, sakin, üzüntülü diye öğrenciler duygularını havaya kaldırarak kartları ifade ediyorlar. Peki diğer seçeneklerimizi de yine de bir hatırlayalım. Çünkü birçok denemedir artık karşımıza çıktığı için farklılaştırılmış öğretim bizim evladımız gibi oldu artık ve soru kaçıracağınızı da zannetmiyorum. Parmakla işaretleme neydi? Yukarı doğru eğer baş parmakla alakalı olan bir şey, yukarı doğru eğer öğrenci gösteriyorsa öğretmenin sorduğu soru üzerine konuyla alakalı bu çok şey biliyorum anlamına geliyor. Yana doğru olduğunda biraz bilgim var anlamına geliyor ama aşağı doğru olduğunda çok az bilgim var anlamına geliyordu parmakla işaretleme. Peki simit tekniği nasıldı? Simit tekniği kıymetli öğretmenlerim iki şekilde oluyor. Bu arada algıda seçicilik şu anda tezgahın üzerinde bir simit var. Hemen gözüm sanki de simit dercesine onu gördü. Her neyse. Simit tekniğinde şöyle bir durum var. Simitin şekli çiziliyor tahtaya. Dış tarafına öğreniyorum, iç tarafına ise biliyorum yazılıyor. Ve tabii ki öğretmenin sorduğu sorular üzerine konuyla alakalı öğrenciler cevaplar veriyorlar. O cevaplar simitte iç ve dışa öğrencinin verdiği cevaba göre yazılıyor. Dış tarafında öğreniyorum yani bu konuyu ama iç tarafına yazdıkları evet biliyorum. Öğrenci biliyorsa zaten eminse iç tarafına, öğrenmeye çalışıyorum, öğreniyorumsa, henüz öğrenmedim tam olaraksa dış tarafına yazılıyor. Simit ya böyle kullanılır ya da hemen diğer uygulamasını da bahsedelim. İç ve dış daire olacak şekilde öğrenciler bir araya geliyorlar karşılıklı bir şekilde ve Bir konu hakkında tabii karşısındaki öğrenciyle öğretmenin söylediği konuda öğrenciler konuşuyorlar ama belirli bir süre sonra iç dairedeki öğrenciler saat yönünde, dış dairedeki öğrenciler de saatin tersi yönünde hareket ediyorlar sevgili arkadaşlar. Bu sayede birden çok öğrenciyle de öğrenciler etkileşime girmiş oluyorlar. Demek ki iç dış daireden aklınıza gelsin simit ya da dediğim gibi tahtaya yazılma şekliyle aklınızda bulunsun. Döngüsel yansıma neydi? Döngüsel yansımada da farklı yerlere öğretmen farklı konularla alakalı kağıtlar asıyor ve orada konular zaten yazıyor. Öğrenciler köşelere gidiyorlar ve oradaki kağıtlarda yer alan konulara göre oradaki kağıtlara bildiklerini yazıyorlar ve daha sonradan değişiyorlar. Farklı köşelere gittikçe oradaki konuyla alakalı bildiklerini oradaki kağıtlara yazıyorlar. En son hangi köşede iseler oradaki kağıtlarda yazılanların hepsini sınıfla paylaşıyorlar ve bu teknikte böyle tamamlanıyor döngüsel yansıma. Konuşma halkasında da öğrenciler A, B, C diye 3 halkaya ayrılıyorlar ve öğretmenin söylediği konuda önce A halkasındakiler konuşmaya başlıyor. A halkasındakiler bitirince B halkasındakiler, ardından C'dekiler, yani bütün öğrencilerin konuşmaları bitinceye kadar bu A, B, C dönüşümü devam ediyor. Bu da konuşma halkası. İşte gördüğünüz gibi bir soruda 5 tane tekniği ayrıntılı bir şekilde açıkladık, hafızalarınıza kazımaya çalıştık. Bu güzel çalışmalardan tekrar tekrar söylüyorum, lütfen haberi olmayan öğretmenlerimizi de paylaşalım. Çünkü siz kimseyi elemek durumunda değilsiniz. 70 doğruya ulaşan her öğretmen hedefine ulaşacağı için gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz, bu çalışmalardan haberdar edebilirsiniz diyoruz. İkinci sorumuzun cevabının Bursa olduğunu belirterek 3'e geçiyoruz.